Herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Sanayi Odamızın aylık meclis toplantısında sizlerle bir araya gelmekten büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Video konferans yoluyla dahi olsa sizlerin nabzını tutmayı, görüş ve önerilerinizi ilk ağızdan duymayı son derece önemsiyorum. Bugün külliyede bir dizi toplantımız olacağı için soru cevap kısmına maalesef uzun zaman ayıramadık. Ancak talepleriniz bana ulaştı. Bir kısmına burada kısaca değineceğim. Değerlendiremediğimiz hususlara da yazılı cevaplarımızı mutlaka göndereceğiz. Biliyorsunuz bakanlık olarak salgın süresi, süresince daha da vites yükselttik. Sanayi odalarıyla, teknoparklarla, S T K'larla yani tüm paydaşlarımızla yakın istişare içinde öngörülebilirliği artıracak ve işlerinizi kolaylaştıracak her adımı hayata geçirmeye azami özen gösterdik. Dünya son üç ayda oldukça zorlu bir sınavdan geçiyor. Benzerini daha önce yaşamadığımız bir salgınla, aslında görünmeyen bir düşmanla mücadele ediyoruz. Pandemi insan sağlığına olan etkilerinin yanında küresel ekonomiyi de derinden sarstı. Öyle bir dönemden geçiyoruz ki artık ülkeler arasındaki gelişmişlik farkları pek bir anlam ifade etmiyor. İşte böylesine çetin bir ortamda Türkiye uyguladığı politikalarla pek çok ülkeden olumlu yönde ayrışmış oldu. Sağlıktan sanayiye, eğitimden ulaştırmaya, yani kamu yönetiminin her alanında Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde dinamik bir yönetişim anlayışı takip ettik. Olağanüstü dönemlerin olağanüstü politikalar gerektirdiğini gayet iyi biliyoruz. İstihdamda, sosyal korumada ve finansa erişimde tarihi adımlar attık. Kısa çalışma, nakdi ücret ve işsizlik ödeneği destekleriyle beş buçuk milyonun üzerinde vatandaşımıza on dört milyar liralık nakit kaynak aktardık. Sosyal destek programlarımızda altı milyondan fazla haneye dokunduk. Bu dönemde vatandaşlarımıza verdiğimiz sadece nakdi destekler yirmi milyar lirayı geçti. Kamu bankalarımız reel sektörün finansman sıkıntılarını çözmek için devreye girdi. Güçlü yurt içi sanayimiz sayesinde ihtiyaç duyulan her ürünü kolayca üretebildik. Bununla birlikte sağlık endüstrisinde yenilikçi ürünler geliştirerek küresel rekabette biz de varız dedik. Rekor sürede ürettiğimiz yerli yoğun bakım solunum cihazıyla muadillerinden üstün bir ürünü piyasaya çıkardık. Tanı kitleri, aşı ve ilaç projelerimizle takip eden değil, takip edilen bir ülke haline geldik.
Bu alanlarda hem geleneksel hem de çığır açıcı yenilikçi yöntemleri odağımıza aldık. Devam eden bu projeler taşıdığı bilimsel değer kadar insanlığa da çare olabilecek özellikleriyle kritik bir öneme sahip. İşte krizin ilk günlerinden itibaren takip ettiğimiz bu bütüncül yaklaşım sayesinde ülkece başarılı bir sınav verdik. İnşallah bundan sonraki dönemde de performansımızı katlayarak devam ettireceğiz. Kıymetli sanayiciler, yeni normale girerken reel sektörde kalıcı ve istikrarlı bir toparlanmaya ihtiyacımız var. Sanayideki gidişatı yakından takip ediyor, üretimin öncü göstergelerini düzenli bir şekilde izliyoruz. Nisan ayı sadece Türkiye için değil, tüm dünya için oldukça zorlu bir dönemdi. Ülkeler neredeyse tamamen içe kapandı, ticaret durdu, talepler tümüyle kesildi. Dolayısıyla sanayi üretimindeki düşüş aslında beklentilerimiz dahilindeydi. Mayıs ayından itibaren ise ekonomi dipten dönüş sinyalleri vermeye başladı. Haziran'da reel sektördeki canlanma hız kazandı. Ekonominin toparlanma hızını göstermesi açısından çok güncel bir istatistiği sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu ayın ilk iki haftasında sanayideki elektrik tüketimi Nisan ve Mayıs'ı şimdiden geride bırakmış durumda. Haziran'ın ilk yarısında O S B'lerdeki elektrik tüketimi Mayıs'a göre yüzde otuz bir arttı. Otomotiv, tekstil ve mobilya gibi öncü sektörler tekrar diriliyor. Ekonomiye olan güven artıyor. Bakınız, bu senenin ilk beş ayında sanayi siciline beş bin beş yüz kırk yedi işletme kaydoldu. Yani bu yılın ilk beş ayında beş bin beş yüz kırk yedi işletme reel sektöre yeni oyuncu olarak girdi, ekonomiye yeni bir soluk getirdi. Sadece organize sanayi bölgelerimizde ilk beş ayda beş yüz yirmi yeni fabrika üretime geçti. Yatırım talebi de pandemi koşullarına rağmen geçen seneye göre daha güçlü bir şekilde seyrediyor. Ocak-Mayıs döneminde altmış yedi milyar liralık yatırım teşvik belgesi düzenledik. Bu yatırımlar hayata geçtiğinde yüz on bin vatandaşımıza yeni iş imkanları doğacak. Temel gayemiz bu gidişatı sürekli bir yapıya oturtabilmek. Salgının dünyadaki seyrine bağlı olmakla birlikte ülkemizdeki ekonomik canlanmanın daha da hızlanmasını ve yılın son iki çeyreğinde güçlü büyüme oranlarına ulaşmayı bekliyoruz. Tabii bu dönemde salgında ikinci bir dalgayla karşılaşmamak ve reel sektördeki İş güvenliğini azami seviyeye çekmek için attığımız somut adımlar var. Sağlık Bakanlığımızla birlikte Kocaeli ve Ankara'da sanayiye hizmet vermek üzere test laboratuvarları kurduk. Düzenli P C R testleri yaptık. Başkanımızın da belirttiği gibi bu testleri ilk olarak Kocaeli bölgemizde başlattık ve burada yaptığımız çalışmalar bize diğer şehirlerde yapacağımız çalışmalarda örnek oldu. Ben bu manada da Kocaeli'ne teşekkür ediyorum. Şimdi de sanayide antikor, e, yani bağışıklık testlerine başlıyoruz. on üç ilimizde bunları saymamızda fayda var. İstanbul, Ankara, İzmir, Kocaeli, Konya, Tekirdağ, Adana, Sakarya, Gaziantep, Manisa, Eskişehir, Bursa ve Kayseri'de antikor testleri yapılacak. Konya ve Bursa'da testler dün itibariyle başladı. Sizlere müjdeyi vereyim, başkanımız da bahsetti. Kocaeli'nde de antikor yani bağışıklık testleri bugün itibariyle başlıyor. Tabii bu testler kadar önemli olan bir diğer konu da sizlerin iş yerlerinizde alacağınız tedbirler. Bu noktada sanayicilerimize yol göstermek için Türk Standartları Enstitüsü ile birlikte bir kılavuz hazırladık. Tedbirleri yerine getiren işletmelere Covid on dokuz güvenli üretim kalite belgesi veriyoruz. Şimdiye kadar yüz yetmiş yedi sanayi kuruluşu bu belgeyi almak için başvurdu. Denetimleri biten yirmi dört firmanın belgelendirme işlemlerini tamamladık. Belgeyi alan firmalar T S Y güvenli üretim logosunu gururla kullanabilecek. Böylece tek bir logoyla piyasada kendilerine duyulan güveni tazelemiş olacaklar. Sanayi odamızın siz değerli üyeleri de bu sürecin bir parçası olmalı ve güvenli üretim kalite belgesi almak üzere Türk Standartları Enstitüsü'ne başvurmalı. Kıymetli Hazirun, <clears throat> Türkiye'de sanayinin kalbi Kocaeli'nde atıyor dersek herhalde yanlış bir cümle kurmuş olmayız. on dört organize sanayi bölgesi, iki serbest bölge, dört teknopark ve Bilişim Vadisi'nden aldığımız güçle ülke kalkınmasında kritik bir rol oynuyorsunuz. Ülkemizin en büyük sanayi işletmelerine ev sahipliği yapıyor, istihdam ve ihracatta göğsümüzü kabartıyorsunuz. Kocaeli'nin gelişmesi demek, Türkiye'nin gelişmesi ve büyümesi demek. Biz bakanlık olarak şehrimizin potansiyelini ileriye taşıyacak her türlü projeye destek vermeye devam edeceğiz. Yılbaşından bu yana Kocaeli'nde üç buçuk milyar liralık sabit yatırıma teşvik belgesi düzenledik. Bu yatırımların tamamlanmasıyla birlikte üç bin beş yüz vatandaşımıza yeni iş kapıları aralanacak.
Geçen cuma İ M E S O S B'den bir heyeti bakanlığımızda ağırladık. İ M E S O S B'de Kalkınma Ajansımız desteğiyle uygulamalı ileri mühendislik mükemmelliyet merkezi kuracağız. on altı milyon liralık bu projenin on milyon lirası ajansımız tarafından finanse edilecek. İnşallah Ağustos ayında da projenin temelini atmak üzere Kocaeli'ne gelmeyi planlıyorum. Bu merkezin hayata geçmesiyle sanayinin ihtiyaç duyduğu vasıflı iş gücünü yetiştirmek üzere yılda iki bin kişiye eğitim verilecek. Firmaların yenilikçi ürün geliştirme kapasitesi arttırılacak. Yalın üretim ve verimlilik konularında firmalara danışmanlık desteği verilecek. Yine Bilişim Vadisi ile ilgili de özel bir parantez açmak istiyorum. Bilişim Vadisi ülkemizin en büyük teknoloji geliştirme bölgesi olması hasebiyle bizim göz bebeğimiz bir proje. Bu vadi milli teknoloji hamlemizi hem ulusal hem de uluslararası alanda temsil edecek. Vadiyi kurarken kafamızdaki temel felsefe aslında şuydu. Savunma sanayinde elde ettiğimiz başarıları diğer alanlara da taşıyalım. Yarının Türkiye'sini daha sağlam temellere oturtalım. Daha güçlü bir altyapıya yarının Türkiye'si sahip olsun. Tüm kabiliyetlerimizi bir ara, bir araya getirip önümüzdeki dönemin eğilimlerini bugünden yönlendirmek istiyoruz. İşte Bilişim Vadimiz teknoloji önderliğinde şekillenecek bu yeni dönemde araştırmacılara, girişimcilere ve inovasyonla büyümek isteyen herkese kapılarını açacak. Biliyorsunuz İzmir Teknoloji Üssü projesini de Bilişim Vadisi'nin kurumsal gücüyle birleştirdik. Böylece Kocaeli'nden İzmir'e bir teknoloji koridoru kuruyoruz. Ülkemizin üretken gençleri tüm enerjilerini burada somut projelere dökecek ve kritik teknolojilerin geliştirilmesinde öncü rol oynayacak. İstanbul ve Doğu Marmara Kalkınma Ajansları'nın finansmanıyla Bilişim Vadisi ile TÜBİTAK TÜSİDA ortaklığıyla Türkiye Açık Kaynak Platformu'nu kurduk. Burada tabii ki özel sektör şirketlerimizin ve çok çeşitli S T K'larımızın da dahli var, onların katkıları var. Bu platformla kamu ve özel sektörün ihtiyaç duyduğu kritik yazılımları üretmeyi, ülkemizin yazılımcı havuzunu büyütmeyi ve yazılım konusunda dışa bağımlılığı azaltmayı hedefliyoruz. Ayrıca Açık Kaynak Platformu kanalıyla kodlama eğitim programları düzenleyecek ve yazılım okulları kuracağız. Bu okullardan birisi de Bilişim Vadisi'nde kendisine yer bulacak. Oyunla öğrenme temelli bu okullar her sene inşallah binlerce mezun verecek. Covid on dokuz tehdidi biter bitmez bu süreci de hızlandıracağız. Değerli sanayiciler, Normalleşme süreciyle birlikte Kocaeli güçlü sanayisi ve Ar-Ge ekosistemiyle önemli e, yol arkadaşlarımızdan biri olacak. Bakanlığımızın destekleri her zaman emrinize amade. Katma değerli üretimi teknoloji odaklı sanayi hamlesi programıyla, inovatif fikirleri ve yeni girişimleri Ar-Ge desteklerimizde, üretken yatırımları teşvik belgelerimizde ve yerel kalkınmayı da bölgesel desteklerimizde hızlandırmaya devam edeceğiz. Sizlerden beklentimiz çok yüksek. Yarınları birlikte şekillendirmek istiyoruz. Sözlerimi noktalarken her birinize tekrar katılımınız için teşekkür ediyor. Bu toplantının hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Zeytinoğlu size hem Kocaeli ilimizi hem de odamızın faaliyetleri hakkında.
Sağ olun Sayın Bakanım. Biraz sesimde dün akşam e, Sayın Bakanım. İlk beş yüzde yetmiş dokuz tane işletmemiz var Sayın Bakanım. Rakamlarıyla bizim Kocaeli gümrüklerinden aldığımız rakamlar e, kaynağı gene aynı Sayın Bakanım. E, şirket genel merkezlerinin şehrin dışında benzer alanlar için belki sizin kapınızı tekrar rahatsız edeceğiz. Bölgemiz